Merhaba sevgili Teknolojik Kafa izleyicileri. Az önce Xiaomi'nin akıllı bilekliği geldi. Şimdi inceleyeceğiz. Yani inceleyeceğiz değil, bir ön açılışı, kutu içeriği videosu çekeceğiz. Daha sonra bir hafta süre isteyeceğim sizlerden. Bir hafta içerisinde de incelemesini yapıp videosunu yükleriz. Bir deneyimlerimizle birlikte. Vay, kutu gerçekten güzel bir kutuyla geliyor. Şöyle ya, bu kutuyu böyle vahşi bir şeyle açmak lazım ya. Makas kesmez abi, yok. Şöyle dur bakalım bizde neler var. Aha. Swiss knife. Bu ürün aslında hani fiyatıyla zaten hani öne çıkan bir ürün. Normalde hani Samsung'un filan işte saatleri, işte Gear'ın filan fiyatları herkesin zaten malum. Bu ürün hani altmış beş lira Türkiye fiyatı ki zaten Amerika'da filan da, Amerika diyorum, Çin'de filan da gayet daha çok çok daha ucuz. Bayağı daha ucuz hatta. Hazır mıyız? İşte karşınızda Xiaomi'nin akıllı bilekliği. İçinden bir dokümantasyon çıkıyor ve tabii ki Çince. Ya arkadaş şunu İngilizce niye yapmazlar ya? Yemin ediyorum Xiaomi ürünleri tanıta tanıta Çince'yi öğreneceğim ha. Vallahi bakın. İçinden bilekliğin kendisi çıkıyor. Bir şeyler daha çıkması lazım aslında. Dur bakalım. Onu ben bir... Evet. Korkmuştum. Heh. Şu. Bu şarj şeysi. Bu da ürünün kendisi. Bu buradan çıkacak. Ondan sonra da şeyi yapacağız. Ürünü tabi şey kullanabilmek için mobil uygulamayı da yüklemiş olmanız gerekiyor. Onların hepsini e, videosunu çekeriz. Yayınlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.